Antifriz değişimi yapmadan önce yedek su deposunu kontorl etmeniz gerekiyor. Eksiklik durumu, antifriz rengi, kir pas durumunu kontorl ettikten sonra radyatörün tahliye tapasına, musluğuna ulaşmanız gerekiyor. Ulaştıktan sonra bir hortum vasıtasıyla bir kaba daha kolay alabilmek ve çevreyi kirletmemek adına bir hortum kullanmanız işinize yarayacaktır. Hortumdan sonra tahliye tapasını, musluğunu gevşetin. Antifrizin akmasını sağlayın. Daha kolay akışkanlık sağlamak için yedek su deposunu kapağı, kapağını açın. Antifrizi kontorl edin. Herhangi bir pas, kir durumunu var mı yok mu? Tamamen antifriz boşaldığında radyatör tahliye tapasını, musluğunu kapatın. Biz soğutma sistemindeki bütün antifrizi değiştirmek istediğimiz için tüm sistemi temizlemek adına kaynatılmış suyla birkaç defa devir daim yapacağız. Ve kaynatılmış su kullanarak yapacağız bu işlemi. Normalde üretici sadece su koymayı önermiyor. Biz de bu durumda daha az sertlikli olan kaynatılmış bir su kullanıyoruz. Siz saf su da kullanabilirsiniz. Tamamen dolduğunda aracı çalıştırın. Sistemdeki, yani soğutma sistemindeki havayı almak için üç bin devire aracı getirin ve beş saniye bekleyin. beş saniye sonrasında kırk beş saniye boyunca da rolantide bırakın. Bu işlemi yedi defa tekrarlamamız gerekiyor. yedi defa tekrarladığımızda sistemdeki hava alınmış olacak. kırk beş saniye boyunca da radyatörün giriş ve çıkışlarındaki hortumları sıkarak bu işleme yardımcı olabilirsiniz. kırk beş saniyenin dolmasını bekliyoruz. Unutmayın, bu işlemi yedi defa yapacağız.
Aynı zamanda motor ısınma tuşu olacak ve klima sisteminde bulunan antifrizi değiştirmek için sonraki işlevlere devam edeceğiz. Ama bunun için önce soğutma sistemindeki suyun ısınması gerekiyor. Ve tekrar üç bin devir yaptık. beş saniye bekledik. Ve rolantide kırk beş saniye bekletiyoruz. Soğutma suyu burada gördüğünüz gibi ısınmış durumda. Klimayı açabiliriz. Sıcak konuma getirerek en az üfleme seviyesiyle çalışır halde bırakmamız gerekiyor. Bu durumda kalorifer içerisindeki antifriz devirdem yaparak içinde bulunan antifrizi de dışarı atmış olacak. Ve soğutma sistemimizin tamamındaki antifrizi suyla temizlemiş olacağız. Tekrar aynı, bu durumda aynı işlemleri yapıyoruz. üç bin devir, kırk, kırk beş saniye rolanti. Bunları yaparken motoru kontrol edip, su eksikliğini kontrol edip, radyatör giriş ve çıkışlarındaki hortumları sıkarak kontroller sağlayabiliriz. Herhangi anormallik olma durumunda duruma müdahale edin. Motor sesini kontrol edin. Motor sıcaklığını kontrol edin. İşlem bittiğince klimayı kapatın. Aracı da stop edin. Ve radyatör tahliye tapasını yani musluğunu açarak ilk temizleme işleminin ilk evresini gerçekleştirelim. Gördüğünüz gibi antifrizin rengi çıkmış durumda. Sadece su koymamıza rağmen. Ama az bir durumda. Biraz önceki işlemleri aynı şekilde tekrar yapıyoruz. Kaynatılmış su koyuyoruz. Tüm radyatörü, tüm soğutma sisteminin suyunu dolduracak şekilde. Bu araçta altı nokta iki litre.
Soğutma sistemindeki havayı alıyoruz. üç bin devir, beş saniye, rolantide kırk beş saniye ve yedi defa aynı işlemleri tekrarlayarak ve motor ısındığında klimayı da açarak klimadaki antifrizin değişimini, yani devir daim yapmasını sağlıyoruz. Tekrar motoru kontrol ediyoruz. Herhangi bir yerde herhangi bir sıkıntı olup olmadığını kontrol ediyoruz. Hava olup olmadığını kontrol ediyoruz. İşlem bittiğinde klimayı ve motoru kapatıyoruz. Ve tahliye tapasıyla musluğunu açarak son durumu gözlüyoruz. Gayet temiz çıkıyor. Hala bir şey var ama bu bizim için bizim için yeterli. İsterseniz siz bir tur daha atabilirsiniz. Antifriz değişimine başlamadan önce antifriz rengine göre değil, türüne göre antifriz çeşitleri var. İnorganik, organik, melez organik ve nitritli organik diye. Bizim araçlar için önerilen melez organik ama ben bulamadığım için organik kullanıyorum. Ve antifriz kullanma şekilleri yüzde elli, yüzde elli ya da buradaki değerlere göre yapılıyor. Ben bulunduğum ortama göre yüzde altmış su, yüzde kırk antifriz olacak şekilde bir ayarlama yapıyorum. Benim bulunduğum bölgeye göre bu yeterli. Siz kendi bulunduğunuz bölgeye göre antifrizi oranını belirleyebilirsiniz. Sistemimiz altı nokta iki litre alıyor. Yani üç litre antifrize, üç buçuk litre saf su gibi bir durum. Sadece su kullanamıyorsunuz. Daha doğrusu su kullanamıyorsunuz. Saf su kullanmanız gerekiyor. Yani damıtılmış, kaynatılmış, buhar olmuş ve tekrar su haline gelmiş bir sudan bahsediyoruz. Evinizde bunu yapabilirsiniz ama biraz e, işlevi uzun oluyor. Unutmayın, üretici su, sadece su kullanmanızı önermiyor. Sistemin zarar görmemesi için de saf su kullanmanız gerekiyor.
Sistem temizlemede kullandığımız yöntemle aynı işlemleri tekrarlayacağız. Yedek su deposuna antifriz dökmeye başlayacağız. Dikkatli olalım. Sistem altı nokta iki litre alıyordu. Yedek su deposu B noktasına kadar, yani şu gördüğünüz gibi dolma anına geldiğine kadar doldurun. Radyatör giriş çıkışlarını sıkın ve motoru çalıştırın. beş bin devirde beş saniye, rolantide kırk beş saniye olacak şekilde yedi defa işlemleri tekrarlayın. Aynı zamanda radyatör giriş ve çıkışlarını sıkın. Havasını almış olacaksınız. Bu durumdayken motorda herhangi bir sorun olup olmadığını kontrol edin. Motor sıcaklığını göstergeden kontrol edin. Motorun çalışmasında herhangi bir sorun olup olmadığını kontrol edin. Soğutma sistemi ile alakalı su pompasını kontrol edin. Herhangi bir ses gelip gelmediğini kontrol edin. Yedek su deposunda kabarcıklar tamamen bittiğinde soğutma sisteminizde hava kalmadığı anlamına gelecektir. Motorun ısınmasını bekledikten sonra termostat açacak ve tam bir devir daim yapacaktır. Bu durumda da antifriz eğer eksilirse antifriz eklemeniz gerekiyor. Bu şekilde işlemleri tamamlıyorsunuz. Ve son olarak yaptığınız işten keyif alabilirsiniz.